Mantarlar aleminde yer alan canlılardan ve bunların özelliklerinden bahsedeceğiz bu bölümde. Mantarlar aleminde yer alan canlılar ökaryot hücre yapısına sahip olan canlılardır. Yani bunlarda çekirdek ve zarlı organel bulunuyor ve bunların e, genetik materyali çekirdek içerisinde bulunmaktadır. Yine e, beslenmeleri bakımından heterotrof canlılardır. Yani bunlar kendi besinini kendisi üretemez ve besinlerini dışarıdan hazır halde alıyorlar. Bunlar saprofit veya parazit olarak beslenebiliyorlar. Parazitler doğrudan ortamdan monomer maddeleri alırken saprofit olarak beslenenler ortamdaki atık maddeleri ayrıştırarak besleniyorlar. Şimdi bunların hücre duvarının yapısında kitin polisakkariti bulunuyor ve e, glikozun fazlası mantarlarda glikojen olarak depo ediliyor. Şuraya yıldız atmamın sebebi e, şu soruyu sormak istediğimden size. Başka hangi alemde yer alan canlılarda glikozun fazlası glikojen olarak depo ediliyordu? Bu soruyu siz kendinize de sorun. Çünkü kıyaslamalarda böyle bir bilginin varlığı yokluğu aranıyor öğrencilerde. Şimdi glikojen olarak depo edenler kimlerdi? Bakterilerde bir durum vardı. Bir de hayvan hücrelerinde bu durum gözleniyordu. Hatta e, hayvanlarda ve biz insanlarda e, glikozun fazlası karaciğerde glikojen olarak depo ediliyor ve ihtiyaç halinde bu glikojen tekrardan glikoza dönüştürülüyordu. Bu da mantarlarla olan ortak özelliklerimizden birisi olarak söylenebilir. Bunun haricinde mantarlar aleminde yer alan canlıların bir hücreli olanları da var, çok hücreli olanları da var. Bir hücrelilere örnek olarak verecek olursak bira mayasını örnek olarak verebiliriz. Yine buzdolabınızı açtığınızda o raflarda mutlaka karşılaşacak olduğunuz o hamur mayaları da üzerinde Saccharomyces cerevisiae yazar. Bunlar da bir hücreli mayalara, bir hücreli mantarlara örnektir. Fark ettiyseniz bir hücreli mantarlarda bahsederken hep maya diyoruz. İşte o unutmamamız lazım. Bir hücreli mantarlar mayalar olarak da e, kaynaklarda geçebilir. Bunun haricinde çok hücreli mantarlardan bahsedecek olursak e, bu şapkalı mantarlar bunların en güzel örneğidir. Şapkalı mantarları gözünüzün önüne getirecek olursanız kök, gövde ve yaprak gibi yapılarının bulunmadığını hatırlarsınız. Peki hocam bu kök, gövde, yaprak gibi yapılar yoksa bu adamlar ihtiyaçlarını nasıl karşılıyor? Hangi yapılar var? Şu yapılar var. Hif ve miselyum adını verdiğimiz yapılar var. Hif dediğimiz yapı böyle mantarın özellikle gövde içerisindeki ince uzun uzantıların adıdır. Bu hifler de birleşerek şöyle oluşturduğu ağsı yapının adı miselyumdur ve buradaki miselyumlar hem yüzey alanını genişletir hem de e, toprağa tutunma gibi bir avantaj sağlar. Yalnızca bu avantajlarım var. Hayır, bir de bu miselyumlardan salgılanan o sindirim enzimleri ile topraktaki veya ortamdaki Polimer maddeleri parçalayarak monomere dönüştürür. O zaman polimerleri sindirme görevi de bulunuyor bu misel dediğimiz yapıların. Sindirdikleri e, polimerler sonucunda açığa çıkan monomerleri de emebilme özellikleri de bulunmaktadır. Şimdi burayı söyledikten sonra e, ekstra şundan bahsetmek istiyorum. Mantarlar e, bazı özellikleri bakımından bitkilere benzetiliyorlar. Nedir bu özellikler? Örneğin mantarlar hareketsiz olduklarından dolayı e, bitkilere benzetilebiliyorlar. Ama bitkilerden ayrılan da birçok özelliği var. Nedir bu özellikler? Şöyle bir kıyaslama şeklinde bakacak olursak bitki ve mantar olarak yazdım. Şöyle çapraz oldu ama olsun. Mesela bitkilerin hücre duvarı ya da şuradan yapayım. Mantarların hücre duvarı kitindi. Şunu sileyim. Şurası olsun. Şurası mantar olsun. Şurası bitki. Mantarların hücre duvarında kitin bulunurken bitkilerin hücre duvarında selüloz bulunuyordu. Mantarlar glikozun fazlasını glikojen olarak depo ederken bitkiler nişasta olarak depo ediyordu. Bunun haricinde mantarlarda kök, gövde ve yaprak gibi yapılar bulunmazken, yokken bitki hücrelerinde böyle yapılar var. Mantarlar heterotrof beslenirken bitki hücreleri ototrof yani üretici canlılardır. Bu üretici canlılar olmalarından dolayı da e, fotosentez yapıyorlar ve kloroplast adını verdiğimiz organele sahipler diyerek böyle kabaca burada kıyaslama yapmış olabiliriz. Şimdi başka ne gibi özellikler var bu mantarların? Onlara bakalım. Mantarların üremesinden bahsedelim. Mantarlar genel olarak eşeyli de üreyebilir, eşeysiz de üreyebilir. Eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği döl almaşı adını verdiğimiz bir üreme şekli de üreyebilir ve mantarlarda çoğunlukla bu üreme şekli gözlenir. Bunun haricinde mantarlar spor adı verilen üreme hücresi üretirler ve bu spor adını verdiğimiz üreme hücreleri olumsuz çevre koşullarına karşı oldukça dayanıklıdır. Ve e, olumlu ortamı buldukları zaman orada yeni bir mantarı oluşturuyorlar. Bunlar da taşınması esnasında su ve rüzgarda yardım ediyor. Bunun haricinde e, bir başka eşeysiz üreme şekli tomurcuklanma ile üreme. Bu tomurcuklanma ve sporla üremeyi zaten e, eşeysiz üreme konusunda detaylı bir şekilde anlatacağım ama burada yine bazı mantarların tomurcuklanma ile üreme gerçekleştirdiğini de bilmekte fayda var. Kim bunlar? Örneğin e, bira mayası hücreleri tomurcuklanma ile ürüyorlar. Nasıl? Şöyle bir ana hücremiz olsun. Bu ana hücrenin şöyle kenarında bir çıkıntı oluşuyor. Zamanla bu çıkıntı şöyle gelişerek ne yapıyor? Yeni bir canlı oluşturuyor. İşte ana hücrede oluşan bir tomurcuk adı verilen çıkıntının zamanla gelişerek ve ana canlıdan ayrılarak yeni bir canlıyı meydana getirmesi şeklinde gerçekleşen üremeye biz tomurcuklanma ile üreme diyoruz. Örneğin mantarlarda bira mayasında gerçekleşiyor.
Bunu unutmamakta fayda var. Şimdi gelelim e, mantarların bazı oluşturduğu birlikteliklere. Bunlar da zamanla zaman zaman e, diğer konularla bağlantılı şekilde karşımıza çıkıyor. Örneğin liken birliktelikleri var. Bu liken birlikteliklerini mantarlar ve alglerin bir araya gelmesiyle oluştuğunu göz, gözlüyoruz. Niye bu adamlar birlikte? Ne alıp veremedikleri var veya ne sayesinde birlikte duruyorlar? Şu, şey, şu sayede algler ne yapıyordu? Fotosentez yapıyordu. Fotosentezle ürettikleri besini mantara veriyorlar ve mantarlar da miselyum dediğimiz şöyle alttaki ağsı yapıları sayesinde toprakta su ve mineral tutuyor ve aynı zamanda alglerin de korunmasını sağlıyor. Alglere de su ve mineral sağlıyor. O zaman her ikisi arasında al gülüm ver gülüm e, ilişkisi var. Alan memnun, satan memnun. O yüzden bunlar mutualist, yani her iki tarafında fayda sağladığı bir birliktelik gerçekleştiriyorlar. Mantarlar ve alglerin bu şekilde oluşturduğu birlikteliğe biz likenler diyoruz. Bunun haricinde mikorizalar adını verdiğimiz bir birliktelikler, birliktelik de var. E, mikorizadaki birliktelikte bitkinin kökleriyle mantarlar arasında gerçekleşiyor. Şöyle şöyle bir bitkimiz olsun. Şimdi bitkinin kökünde mantarların hiflerden oluşan o miselyum dediğimiz yapıları şöyle geniş bir e, yüzey alanı, emilim yüzey alanı sağlıyor ve bu da bitkinin topraktan daha fazla su ve mineral almasını sağlıyor. Peki burada mantar ne iş? Ya mantarın ne gibi avantajı var? Bitki ürettiği bazı yapıları mantarla da paylaşarak ona yardımcı oluyor. Tekrar söyleyelim burayı. Mantarlar bitki kökünün etrafını sararak böyle daha fazla su ve mineralin emilmesi için bir yüzey alanı oluşturuyorlar bitkiye. Bitkinin de oluşturduğu besinlerden faydalanıyor mantarlar diyebiliriz. Burada mantarları da bitiriyoruz. Yine buradaki e, kısımla ilgili sorularınız, önerileriniz, e, videoların nasıl olması gerektiğiyle ilgili e, fikirleriniz varsa onları da paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Allah kolaylık versin bu zorlu süreçte.